Haftanın finalindeyiz. Bu hafta bizden tam 12 altını hangi gelin kazandı? Gökçe gelin mi? Cemre gelin mi? Tuğçe gelin mi? Kübra yoksa Elif gelin mi? Altınlara veda eden ilk isim. Benden 8, gelinlerden 6 puan alarak 14 puana yükselen Gökçe gelin sen oldun.
Evet Aslanım, teşekkür ederim puanınız için.
Ben de teşekkür ediyorum. Gerçekten çeyizin zayıftı.
Evet.
Masan sahur masasıydı.
Evet, sahur masası.
Gelinler her şeyi düşünmekte tabii ki herkes özgür.
Evet.
Ama biz böyle kabul etmek durumundayız. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim Aslanım.
Biz de teşekkür ediyoruz sana. Altınlara ve gelin evine ikinci veda eden isim hangi gelin oldu? Altınlara veda eden ikinci isim benden 8 puan da o aldı. Arkadaşlarından 10 puan alarak 18 puanla yükselen Cemre gelin sen oldun.
Evet aslanım.
Cemre'cim çok şekerdin, çok sempatiktin.
Teşekkür ederim.
Gerçekten seni unutmayacağız.
Ben de size öyle. Gönül isterdi farklı bir şekilde olayım. Hakkım yenmeseydi. Ben de güzel bir puanlar almak isterdim. Önemli değil. Ben burayı görmeye, eğlenmeye geldim.
Elbette.
Zaten neşeli kişiliğimi herkese göstermeye geldim.
Elbette. Ne kadar güzel oldu. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bakın her şey ev dekorasyondan ibaret değil.
Aynen öyle.
Biz burada kişiliğimizi de ortaya koyuyoruz.
Aynen öyle. Benim kişiliğim bu, neşeli kişiliğim.
Öyle değil mi? Ne kadar güzel.
Güçlü karakterim ortada.
Misafirperverliğimiz, hatta düşük puan alsak dahi vakur ve hanımefendi duruşumuz çok çok önemli bana göre.
Aynen. Aynen öyle.
Ama Allah'ın izniyle inşallah hakkı olan bu altınları bugün burada alacak.
Aynen öyle.
Evet, altınlara üçüncü veda eden isim. Altınlara veda eden üçüncü isim gerçekten, gerçekten benden güçlü bir puan almasına rağmen olmadı.
Altınlara veda eden üçüncü isim. Benden 9 puan, arkadaşlarından 10 puan alıp 19 puana yükselen Tuğçe, sen oldun.
Ben yorum yapmayacağım asla. Keşke adaletli davransaydınız hepiniz. Kalkayım, hiç durmama gerek yok. Çünkü burada durursam kendime saygısızlık etmiş olurum.
Şimdi benim 10 puanım dahi seni kurtarmıyor. Şimdi Tuğçe kalktı gitti. Ben bunu seyirciye bırakıyorum. Her zamanki sakinliğimi korumak istiyorum. Tuğçe'yi 10 puan dahi kurtaramayacaktı. Tuğçe'ye 10 puan versek diğer gelinlere haksızlık yapmış olacaktık. Kendisi fevri bir gelin olabilir. Herkes düşüncelerinde özgürdür. Çok genç. Kalktı gitti. Benim adaletimi kimseye sorgulatmam. Herkes bana eşit mesafede yakın. Bunu da altını çizmek istiyorum. Evet, Kübra ve Elif kaldı geriye. Hep birlikte ayağa kalkalım isterseniz.
Bu programı terk etmek büyük bir saygısızlık. Bence Tuğçe'nin tek derdi birinci olamamak.
Nihayetinde sizler bir puan veriyorsunuz hanımlar. Sizin üstünüzde bir puan kullanıyorum. Bazen öyle oluyor ki benim puanım bile etki edemiyor gelinleri bir noktaya taşımakta. Lakin puanını beğenmeyip ki benden 9 puan aldı. 10 puanı ben gerçekten dört dörtlük evlere veriyorum. Rica ediyorum giden gelinimizin evini bir hatırlayalım bakalım hak yemiş miyiz? Teşekkür ediyorum. Evini, masasını, çeyizini, mutfağını gördük. Emin olun ekrana tüm evler çok güzel yansıyor. Ben her şeyi kılı kırk yararak puan veriyorum. O sebepten herkes içini ferah tutsun.